Güzel haberlerle başlayayım. Dün biliyorsunuz Fırat Kaştaş programımıza konuk olmuştum. 17 yaşındaki kızı Sudenaz ve 5 aylık bebeği, yani 5 aylık torunu ortadan kaybolmuştu.
Palu davasında ifadesiyle soruşturmanın seyrini değiştirmişti Fırat Kaştaş.
Palu ailesinin kiracısıydı başta Fırat Bey. Onun verdiği ifadeler sayesinde 10 yıl sonra dava tekrar açıldı. Anne kızın ölümünün ardındaki sır perdesi mahkemece aralandı.
Endişeli baba bu defa farklı bir durumla karşılaşmış ve 17 yaşındaki kızını aramak için programımıza başvurmuştu.
Kızı daha evvel kaçırılmış, hamile kalmış. Bunun da tabii mahkemesi görülecek. Tam mahkemeden önce ortadan kaybolmuş. Bebek doğdu mu?
Bebek 5 aylık.
Süreç devam ediyor. Ne zaman mahkeme?
Aralığın 8'inden.
Kızınız ne zamandır kayıp?
3 gün oldu.
Peki kızınıza ulaşamıyor musunuz?
Şu anda ulaşamıyoruz, abim bana söyledi dedi. Kızım dedi seni istemiyor. Yani evi istemiyor, burada kalmak istiyor. Ya dedim yaşı dedim daha küçük. Gelsin dedim mahkeme sürecince yanımda kalsın. Gereken neyse yaparız. Ben kızı verdim. Bu geliyor benim eve. Evde yokken. Sarhoş sarhoş. Geliyor benim kızı evde sıkıştırıyor. Boğazının burasını mosmor ediyor.
Aa, bir de şiddet de var yani işin içinde.
Evet.
Sen evlensin istiyor musun Enes'le?
İşine gücüne baksın istiyorum. Alkol almasın istiyorum. Nerede yatıp nerede kalktığını bilmiyoruz. Arıyor, bir belirli belirsiz numaralardan arıyor. Ben kızınız benim yanımda. Ev tutacağım. Mahkeme gününe kadar orada tutacağım. Ya sen neden tutuyorsun benim kızım mahkeme gününe kadar? Kızın yaşı daha 17. Sen tutamazsın ki. Ben de diyorum ki mahkeme sürecince gelsin benim yanıma.
He.
Mahkeme süreci bitsin. Nikahlarını yaparım, evlerini, barklarını görürüm, koyarım evin içine, olur biter bu.
Sudenaz sen bir ortaya çık da bir karşı karşıya konuşalım. Dur şimdi bizim arkadaşlar bir ulaşsınlar. Bir Sudenaz'ı bulalım, beraber karşıdaki kişiyi de bulalım. Aileler de bir devreye girsin. Yani böyle niye bu insanları buralara getirtiyorsunuz ya? Herkes mağdur yani burada. Herkes mağdur. Efendim yayınımızın hemen ardından Sudenaz ve beraber gittiği Enes bizi aradılar. Hatta dediler ki işte biz abla gelelim stüdyoya. Şimdi bazen o kadar zor durumda kalıyorum ki kız 17 yaşında. Hani yani stüdyoya çağırsak olmaz, yolda başlarına bir şey gelir. Kucaklarında 5 aylık bebek. Hemen Allah'a şükürler olsun Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleri devreye girdiler. Çocukları aldılar. Sonra da anneyle babayı çağırdılar. Siz de kızla Sudenaz'la konuştular. Sudenaz dedi ki şimdi bu bebekle beraber şimdi eve dönünce çok mahcup oluyorum aileme karşı. Şimdi gittim hamile kaldım, bebekle geri döndüm, nikah yok. Tamam bana iyi davranıyorlar ama mahcubum. O yüzden ben hani Enes'le gittim. Enes de dedi ki Bodrum'da bir iş buldum abla. İşimi gücümü kuracağım. Kayınpederim kayınvalidem bana güvensinler. Ondan sonra da işte bu mahkemeden sonra da evleneceğim. Onun da kızına iyi bakacağım dedi.
Şimdi Sudenaz dün akşam evine geri döndü. Enes de dediğim gibi işine gücüne kuracakmış çocuğuyla annesine bakmak için. Yani ne diyeyim, gözünüz aydın. Yani
Sağ
Sağ olun.
çok mutlu değilsiniz.
olun, Allah razı olsun.
Başka bir büyük problemler olmuş ama hani ne söylesen olmayacak bir işteyiz yani.
Sağ olun Müge Hanım, size çok teşekkür ediyoruz yani.
Ya kavuştun kızına torunu. Nasıl torun? İyi bakabilmişler mi?
İyi. İyi. Gittim, bebek bir saat karakolda aç kalmış. Mama falan aldım. Yedirdim işte.
<laughs> Anneanne olarak sana kaldı.
İyi şimdi.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Sen daha çok bakıyorsundur. 5 aylık bebek.
O uyuyor, ben bakıyorum çoğu zaman.
Ha?
O uyuyor çoğu zaman, ben bakıyorum.
17 yaşında neye bakacak ki, hep konuştuğumuz şey yani. Fırat Bey sen kızına kavuştun yani, biliyorum diğer meseleleri atlatması çok zor.
Vallahi Allah razı olsun sizden.
Aynen.
Artık ailemin suratına da yüzüne de bakamıyorum ben. Sağ olsunlar.
Yakında İzmit'ten kovulacağız yani. <laughs> O derece.
Niye?
Dışlıyorlar yani. Kocamın amcası falan çok dışlıyor. Bayağı haber göndermiş yani.
Ne demek dışlıyor?
Burayı terk edin böyle şöyle. Ya açıkça tehdit ediyor yani kocamı.
Hayır, niye?
Gerek yok.
Yani bilmiyorum o kafada yani.
Ha, ne yapacakmışsın? Kızla torunu atacak mıymışsın sokağa?
Dışlıyor evet.
Sahip çıktığın için mi?
Yani bu İzmit'i terk etsinler diyor.
Ha?
Bilmiyorum ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum.
Ha, sahip çıktığınız için mi akrabalarını siz?
Aha, kızımıza sahip çıktık diye terk edin bırakın diyor.
Herhalde onun için.
16 yaşında verin diyor. Herkes çocuğunu veriyor diyor. Ben veremem yani. Çocuk çünkü ezdiremem yani.
Vallahi sizin yaptığınız doğru. Şimdi çocuk 17 yaşında. Bak şimdi bana sorsan evlensin mi desen evlensin diyemem.
Aynen.
Ortada çocuk var. Şimdi bir kere çocuğun nüfus kağıdının babanın üzerine çıkması lazım. Bir kere o benim için çok önemli. Onu bir an evvel yapın. Yani insanlarla inat ederken hep şunu söylüyorum. Lütfen kendi lehinize olan inatları yapın. Bir kere çocuğun nüfus kağıdını çıkarın, o bir. İkincisi tamam şimdi hamile kalmış kız ama yani çocuğun işi yoksa, gücü yoksa, hele ki ortada şiddet varsa, 2 gün sonra yeni bir bebekle eve tekrar geri dönecekse, tabii ki bunlara evlenin diye baskı yapmanın da bir anlamı yok.
Şimdi bu bana size verdiği gibi 100.
Aynen.
defa sözü. Yani bir defa iki defa değil. Her seferinde bu sözü verdi bana.
İnanmıyorsun yani iş bulup çalışacağına.
Yani babasının inancı yok ki benim inancım olsun. Yani kendi öz babasının inancı yok.
Enes sen de utandır biraz insanları.
O zaman hemen nikaha yanaşmayın. Yani o zaman hemen nikaha yanaşmayın, düşünmeyin yani.
Yok.
İşte öyle hocam.
3 gün sonra mahkeme kapılarına koşacağınıza bugün bir
Aynen. Aynen.
Ya şimdi sadece
aşama deneyin yani.
E tamam şimdi de işte akrabaları da diyormuş ki sen niye tutuyorsun bu kızla çocuğunu, torunu evde?
bana değil.
E ne yapsınlar? Atsınlar mı dışarı? Yani bir şey söyleyeceğim
Evet.
İşte atmamızı istiyorlar Müge Hanım yani.
ya. Niye iyi şeylerden mutlu olmuyorsunuz? O kız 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 dediğinizde sizin canınız kanınız, amca olarak yeğeniniz.
Yani.
Amca demek baba yarısı demek. Yani o kadar ciddi bir kan bağınız var ki biz bu DNA testlerinde görüyoruz. Yani sizin bir parçanız. Ne istiyorsunuz? Kötülükten mi besleneceğiz hep?
Döverlerse, söverlerse, sokağa atarlarsa, atıyorum o kız düşse pavyonlara, onlara, o zaman mı mutlu olacaksınız? Anne baba sahip çıkıyor. Tabii ki sahip çıkacaksın. Ben sizi kutluyorum. Keşke olmasaydı ama anne baba olarak yapmanız gereken...
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.